Değerli çocuklar, sizleri dünyada olup bitenler hakkında haberdar etmek, yepyeni yerlere yolculuğa çıkarmak ve kutsal kitap hakkında bilgilendirmek için buradayız. Harika Haber başladı. Narvallar okyanusların boynuzlu atı gibidir. Narval aslında Yunus ailesine yakın bir dişli balina türüdür. Başının önünden uzun burgu şeklinde bir diş çıkar. Bu aslında büyümüş bir köpek dişidir. Bu diş üç metreye kadar uzayabilir ve içindeki sinirlerle suyun sıcaklığını, tuzluluğunu bile hissedebilirler. Boyları dört altı metre uzunluğunda ve ağırlıkları yaklaşık bir buçuk ton kadar olabilir. Kanada, Grönland, Norveç ve Rusya çevresinde yaşarlar ve soğuk suları çok severler. Genelde arkadaş gruplarıyla yüzer, bazen yüzeye çıkıp hep birlikte nefes alırlar. Balık, karides, mürekkep balığı gibi deniz canlılarını yerler. Ve ve çocuklar, ben bir koyunum ve bugün size koyun olmakla ilgili anlatmak istediğim birçok şey var. Bir kere biz de sizler gibi oyun oynamayı, zıplamayı, dolaşmayı ve bilmediğimiz yerlere keşfe çıkmayı çok ama çok severiz.
Wow!
Özellikle biz koyunlar siz çocuklarla zaman geçirmeye bayılırız. Oyun oynamayı, birlikte bir şeyler yemeyi, hatta bazen dans etmeyi bile. Oyun oynamak, dans etmek, arkadaşlarla zaman geçirmek her zaman çok eğlencelidir. Çocuklar, biliyor musunuz, sizin görevleriniz olduğu gibi, yani ödev yapmak, okula gitmek, ailenize yardım etmek, onların sözünü dinlemek olduğu gibi bizim de önemli görevlerimiz var. Mesela düzenli olarak arkadaşlarımızla olmak ve çobanımızdan ayrılmamak. Bunlar bizim en önemli görevlerimizden bazılarıdır.
Koyun olmanın bir de çok ciddi yönleri vardır. Mesela her zaman çobanımızın sözünü dinlemek ve sürüden ayrılmamak. Çünkü sürüden ayrıldığımız zaman doğada bize zarar vermek isteyen bazı canlılar olabilir. Çobanımız her zaman bizi korur, her durumda. Ama eğer ondan uzaklaşırsak hayatımız tehlikelere açık olur çocuklar. Bazen de gerçekten kurallara uymadığımız zamanlar olabilir. Bazen gerçekten tehlikeli şeylere kalkışabiliyoruz çocuklar. Tıpkı sizin de zaman zaman yaptığınız gibi. Siz anne ve babanızın sözünü dinlemediğinizde ya da Tanrı sözünü okumadığınızda bilmediğiniz yollara girebilirsiniz. İşte bazen bizim de başımıza buna benzer şeyler gelebiliyor. Ve bazen başımıza gerçekten çok tehlikeli bir şey gelebilir. Ama çobanımız bizi her zor durumda ve her tehlikede kurtarabilir. Bakın çocuklar, çobanımızın bazen yüz tane koyunu olabilir ama sadece bir tanesi için bile kendini tehlikeye atabilir. Mesela Oh no! Çocuklar, işler ters gittiğinde çobanımız bizi her türlü ama her türlü zorluktan kurtarır ve bizim için kendini bazen büyük tehlikelere atabilir. Tıpkı İsa Mesih gibi. Nasıl ki bizim çobanımız bizi her türlü durumda korursa İsa Mesih de sizi her türlü zorlukta koruyabilir çocuklar. Sadece biriniz için bile kendisini her şekilde feda edebilir ki zaten bu dünyada yaşarken bunu yaptı. Çobanımız eksik bir şeyimiz olduğunda sağlar, acıktığımızda bizi doyurur ve her türlü ihtiyacımızı karşılar. Çocuklar, kutsal kitapta en sevdiğim ayetlerden biri şudur. Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır. Sakin suların kıyısına götürür, içimi tazeler. Adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin. Çomağın değneğin güven verir bana. Eksik olan her şeyimizi İsa Mesih karşılayabilir. Ama önemli olan şey bizim ondan ayrılmamamız, Tanrı'ya mutlaka zaman ayırmamız, ona dua etmemiz ve bazen zorlu yollardan geçtiğimiz zaman ona fikir danışmamız. Unutmayın ki çobanlar hepimizin hayatında çok önemlidir. Serap, karnım o kadar aç ki bugün benim için ve arkadaşlarımız için harika bir kahvaltı tabağı hazırlayacağını duydum. Üstelik çok eğlenceli ve çok sevimli bir tabak. Ben de burada durup seni izleyip senden çok şey öğreneceğim. Ve sonunda da onları hop diye mideye indireceğim.
Evet, merak etme. Aç olduğunu bildiğim için sana harika bir tabak hazırlayacağım. Kahvaltı tabağı ve böyle değişik, eğlenceli mi eğlenceli bir kahvaltı olacak Nora.
E peki Serap, acaba bu kahvaltı tabağını hazırlarken hepimizin evde kolayca ulaşabileceği, evimizde sık sık olan malzemeler seçtin mi? Çünkü eğer öyle seçtiysen bunu hepimiz, hatta bütün arkadaşlarımız yapabilir.
Evet, kesinlikle. Ve sadece kahvaltı tabağı değil, diğer yediğimiz öğünlerde de eğlenceli olacak. Evet.
Serap, peki e, bugün bize nasıl bir tabak hazırlayacaksın? Önce ortaya ne çıkacağını bize söyler misin?
Öncelikle yapacağım malzemeler için çok güzel kahvaltı malzemelerimi koydum. Ve bunları koyduktan sonra aslında çok güzel ekmeğimiz var. Bak ve bu ek...
Tamam ama ne hazırlayacaksın? Ne çıkacak ortaya diyorum.
İşte tam onu söylüyordum. İşte bu ekmeklerden sana süslü mü süslü harika bir yüz yapacağım. Ama kal evet kah benim.
Yüz mü? Kimin yüzü?
<laughs> Ama benim değil tabii ki. Şaka yaptım. Kahvaltı yüzlü tabak. Olabilir mi?
Olur. Hatta harika olur. Ben de afiyetle kahvaltımı yerim. Ve sevdiklerime, arkadaşlarıma, dostlarıma, bazen aileme böyle güzel bir tabak hazırlarım. Serap, sana bir sorum daha var.
Hı hı.
Peki o zaman bu tabağı hazırlamak için hangi malzemeleri kullanacağız?
Tabii.
Bize malzemelerimizden de şimdi sırasıyla bahseder misin lütfen?
Tabii ki bahsederim. Bunun için tabii evinizde olan malzemeleri de kullanabilirsiniz. Ya da şu anda gördüğünüz bu malzemeleri de kullanabilirsiniz. Neler mi var? Hemen söylüyorum. Tabii ki pişmiş yumurtamız var. Hop. Bunu biliyor musun Nora?
Neyi?
Bu iki yumurtayı, pişen iki yumurtayı birbirine vurmayı.
Ah, hangisi kırıldı?
Duydun mu? Evet, kırdım. Birazdan bana lazım olacak. Ve bunun için aslında zeytin var. Siyah zeytin, yeşil zeytin ve bir sürü çeşit çeşit peynirlerimiz var. Sen çok sevdiğini, yani senin çok sevdiğini duymuştum Nora. Çok seviyorsun değil mi peynirleri?
Evet, peynir olmadan gerçekten bir kahvaltıdan pek de keyif almam. Peynir yemeyi çok severim. Ee, E başka? O masada gördüğüm yeşil yeşil şeyler de ne?
Evet, kahvaltıda bazılarımız kahvaltıda bu yeşillikleri çok seviyor. Mesela maydanoz. Hmm, ben de çok severim. Ah, çok güzel kokuyor ve nane. Sever misin?
Bayılırım. Özellikle limonata içerken içinde naneyi çok severim Serap.
Ve yeşil soğan.
Ah, taze soğan mı?
Evet, taze soğan.
Wow. Peki e, o arkada gördüğüm küçük kırmızı şeyler de ne? Domates mi yoksa?
Bunlar kiraz.
Kiraz mı?
Tabii ki değil. Bunlar domates.
Beni kandırdın arkadaşım.
Evet, birazdan lezzetine bakacaksın, bayılacaksın.
E peki benim için sen tadına bakar mısın?
Hmm.
Hadi Serap.
Emin misin?
Evet.
Tabii domates yerken neye dikkat ediyoruz Nora?
Etrafa sıçratmamaya.
Evet, o yüzden ağzımız kapalı yiyoruz. Ha, tabii küçük olduğu için daha kolay. Hmm, çok güzel.
Serap, yazın domateslerin tadı harika oluyor biliyor musun?
Evet, biliyorum. Ve büyüklerimiz çok güzel yazın domateslerden ne yapıyordu Nora?
Kim?
Büyüklerimiz
E, ne yapıyorlardı?
domatesleri alıyorlar, hani böyle soyuyorlar, sonra pişiriyorlar. Tabii ki salça yapıyorlar.
Aa evet, kışın da kullanabilmek için.
Evet. Ve,
Haklısın. Peki Serap, son malzememiz neydi?
ve kraker. Hı hı.
Kraker, çubuk kraker ve onun yanında bir de ekmek.
Evet.
O zaman malzeme listemiz ekrana gelsin mi Serap?
Evet, ekrana gelsin. Nora.
Efendim?
Burada bulunan bütün malzemeleri çok seviyorsun, değil mi?
Evet, çok seviyorum. Çünkü hepsi çok sağlıklı.
O zaman önce yüz yapmak için nereden başlayalım? Kulaktan mı başlayalım? Gözlerden mi? Yoksa dişlerden mi başlayalım? Ya da saçlardan mı başlayalım? Nereden başlayalım?
Serap, bence gözlerden başlayalım.
Ah, tamam o zaman gözlerden başlıyoruz.
Peki gözleri zeytinden mi yapacağız?
Hayır, salatalıktan yapacağım.
E, e, peki, peki nasıl olacak? Ben açıkçası gözleri zeytinden yaparsın diye düşünmüştüm.
Hmm, tamam, ben o zaman salatalıktan büyük bir göz çevresi yapacağım ve ortasına da zeytin koyacağım.
E tamam işte, zeytin de koyacakmışsın Serap.
Tamam. Evet.
Bugün sanırım biraz kandırma günündesin. Beni bir kez daha kandırdın.
Evet. Merak ediyor musun? Heyecanlı mısın? Nasıl bir tabak çıkacak ortaya?
Çok heyecanlıyım Serap ve gerçekten onu yiyeceğim anı sabırsızlıkla bekliyorum. Senden bunu hemen öğrenmek istiyorum. Çünkü aileme aynı tabağı hazırlamak istiyorum.
Şimdi gözlerini hazırlıyorum. Hmm, hmm. Nora, bu sayede ben de arada atıştırıyorum. <laughs>
Afiyet olsun Serap.
Evet, fazla göz yaptım. Bir tane daha atabilir miyim? Attım bile. Şimdi gözlerimizi koyuyoruz. Hı. Şimdiden adama benzedi. <laughs> Yani bir şeye benzedi, gördün mü?
Serap sanki gözlerini dinlendirmek için gözlerine salatalık koymuş gibi. <laughs> Hani büyükler yapıyor ya öyle şeyler.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz demiştik? Bunu koyalım, sonra yiyeceksin. Şuraya koyacağım doğradıklarımı. Şöyle. Bir taraftan yiyeceğim. Bir taraftan. Zeytinin çekirdekleri olsun mu?
Bence içinde kalsın.
Kalsın mı?
Yerken de çıkarılır.
Aa, ben seni hani zahmete sokmayayım böyle, hani uğraşma.
Tamam. O zaman çıkar, çıkar, çıkar.
O yüzden çıkartıyorum. Çıkarttım. Hiç anlaşılıyor mu? Anlaşılmıyor. <laughs> Nora, çok heyecanlandım. Şunu buraya koyacağım ve bir tane daha yapıyorum.
Hiç sorun değil Serap.
Evet.
Mutfakta böyle şeyler sıklıkla olabilir. Ah! Bugün zeytinler senden kaçıyor.
Kaçmayın. Onu da buraya koydum. Bak şimdi Nora. Biraz tabii yağlı olduğu için eldivenlerden kayıyor. Hah, hah, çıktı. Evet arkadaşlar, zeytin yerken çok dikkatli yememiz gerekiyor. Evet, oldu. Şimdi gözlere koyuyorum. Bakabilirsiniz. Hop hop, kocaman gözleri oldu Nora.
Ah, Serap şimdiden çok sevimli görünüyor gerçekten.
Ama bir şey unuttum.
Ben biliyorum.
Çünkü ekmeği...
Salatalığın içini boşaltacaktın. Aa yo.
Hayır. Ne yapacağım biliyor musun?
E, neyi unuttun?
Ekmeğimize böyle kuru ya peynir sürecektim. Süzme peynir.
Aa, en sevdiğim şey.
Evet, bak şimdi.
Bunu sakın unutma Serap bir daha.
Tamam.
Peyniri çok sevdiğimi biliyorsun arkadaşım.
Ama Nora, çok heyecanlandım.
Nora, dişleri olsun mu?
Dişleri mi?
Evet.
Dişleri olsun tabii. Ya da kocaman bir gülüşü olsun.
Haydi bakalım. Nora, çok sağlıklı, çok faydalı bu kahvaltı. Ve Hı. Tamam. Şimdi gözlerimizi tekrar koyalım. Nora,
Efendim?
kaşlar için ne kullanmamı istersin?
Bilmem. Sen söylemelisin bana. Sen öğretiyorsun Serap.
Ben diyorum ki kaşları için nane yaprağını kullanabilirim.
Wow, iyi bir fikir. Ama nasıl olacağını hiç hayal edemedim. Acaba nasıl olacak?
Hmm. Tabii ki böyle aslında boyutlarına göre iyi bir yaprak seçmem gerekecek. Seçtim. Ve hemen şuraya koyuyorum. Evet. Oh, peynirle nane çok güzel gider. Ve şimdi geldik burun kısmına. Hmm, burun kısmı için yeşil zeytin. Onun da çekirdeğini çıkartacağım. Nora, bazen yeşil zeytini bir oturuşta bir kase yiyorum, biliyor musun?
Ah, Serap her şeyin ama kararı faydalı. Yani dozunda yemek en güzeli.
Evet.
Ama gerçekten zeytin çok lezzetli. Bence her gün dört beş tane zeytin arkadaşlarımız için yeterli diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Şimdi burnumuzu şöyle şekil verelim. Hı. Tamam. Azıcık şekil verdik. Hı. Burnumuzu koyduk. Şimdiden böyle değişik bir surata benzedi. Ve domatesi nerede kullanayım? Yanakları için kullanayım mı? Kırmızı al al yanaklar. Onun için kullanacağım. Evet, şöyle küçük bir domates alalım.
Kırmızı yanak oldu. Şöyle. Ve ağzı için aslında ne kullanabiliriz biliyor musun?
Ne kullanabiliriz Serap?
Tabii ki çeşit çeşit peynirler getirdim Nora. Oldu mu?
Bence çok güzel oldu. Ama sanırım bunun bir eksiği var.
Evet, saçları yok.
Evet doğru. Hadi saçlarını da yap bize.
Hadi saç yapalım.
Serap.
Gösteriyorum.
Wow!
Wow!
Bence gerçekten güzel oldu. Acaba diyorum çubuk krakerleri birazcık daha kısaltmaya ne dersin?
Hmm, onu göz bebeği olarak düşünsek olmaz mı? Hani gözümüzün içinde bir göz bebeği var ya böyle mercek.
Olur tabii. O zaman bir kez daha görebilir miyim?
Hı?
Çok güzel oldu Serap.
Ama bir şey eksik Nora.
Ne?
Yumurta.
Ha tamam. Yumurtasız kahvaltı tabağı olur mu hiç?
Hiç olmaz. Ve biliyor musun? Ben yumurtayı çok, çok, çok severim. Ben bir oturuşta iki tane yiyorum Nora. Sen sever misin?
Evet ama Serap, e, ben genelde bir tane yemeği tercih ediyorum. E, aslında yetişkinler belki iki tane tüketebilir ama çocuklar için günde bir tane ya da en fazla iki tane yeterlidir diye düşünüyorum.
Evet. Doğru söylüyorsun. Şimdi tabağımızın böyle neresine koyalım? Şu kısma yapacağım. Hadi bakalım. Hop. Aslında bunu göz olarak da kullanabilirmişiz Nora.
Heh. Şöyle papyon da olabilir. Ah, reçel. Hmm, yok. Başka bir şey kullansam, ne kullansam?
Serap daha hazır değil mi artık? Çok acıktım.
Hmm, çok ama çok az kaldı. Hah, buldum. Yeşil soğanın saplarını kullanayım. Hop. Nora, sana harika, böyle özel bir şey yapmak istiyorum. Çok lezzetli olacak. Hmm. Bir saniye. Hemen az kaldı. Bitiyor. Çok heyecanlı. Tamam. Buna da çubuk koyalım. Nora, çubuklar raptiye görevini görüyor. <laughs> Bu çok hoşuma gitti. Heh. Şimdi hazır. Tada!
Serap, ellerine sağlık. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum ve seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Saçları, ağzı, elleri, gözleri, hatta papyonu bile olan harika bir kahvaltı tabağı. Serap, peki bu konuyla ilgili başka söylemek istediğin bir şey var mı? Kutsal kitapla ilgili yani.
Evet. Tanrı'ya yarattığı her şey için şükredin. Çünkü gerçekten yarattıkları harika. Hmm, nefis görünüyor. Ve gerçekten Tanrı'nın bize sağlamış olduğu her şey için şükrediyorum.
Serap, onun adına yücelik olsun. Senin de ellerine sağlık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Arkadaşlar, hoşça kalın.